Ananı s- Kay kay Kenan derler bizim. Öyle mi derlermiş?
Lan ne yapıyor bu? Oo. Ben nasıl öldüm? <laughs>
Adam bu çarı iyi oynadığı için daha fazla oynamak istemiyor bence ya. Win almak için aldı şu an.
Of.
Ya okey Kami dön. Zıplattım. Allah Allah.
Wow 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 man.
Devam.
Yok gidemiyorum, gidemiyorum.
iki game iki penta mı ha?
Ben buradan görürüm abi. Seni sokarım ben buradan.
Sok.
Abi gelsene.
Sok. Nereye sok? Seni sok.
Kanka sal sen de. Allah'ım ya. Tipe bak. Hala öldüreceğini falan düşün. Ya of. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Aha! Aa! Mecai, Mecai, Mecai. Çok iyi girdim bu arada.
Şu kasetini kovalım buradan oğlum. İtaat et, ben on bire bir oynuyorum. Çekil. Adamın E'si yok.
Alo.
Adamın E'si yok.
Kaçtı ya.
Ya bir şey sordu. Bir dakika bir dakika dur dur. Ölmedim. Ölmedim. Ne oldu biliyor musunuz? Takım arkadaşlarıma doğru flash'ı attım.
Aha, helal sana P X ya. Lütfen gir. Oh my god.
Olsun Hasan. Go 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 go, bu adamı kovalamam lazım.
Oy. Gene bana bam gün vuruyorlar ama. Oğlum alın şunu. <gasps> O gerçekmiş. Aha, gördün mü peki? Görünmez buldum.
Hadi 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 hadi. Bu kadar ya.
Bu maç seri patlanzı gibi ha? Abi nasıl kaçırmış olabilirim onu ya?
Bakın oyunu değiştiren teleport atıyorum şuraya. At!
Hadi takım hadi.
Bana bir şeyler oldu. Oğlum hiçbir şey yapamadım lan.
Bunu alamaz mıyız Canon buradayken? Bence alırız. Ama benim canım çok azaldı. Saydım keşke smite'ımı. <laughs> Çok rezil bir ölüş oldu bu ya.
Kardeşim uzaktan vuracağım, sen bir gel.
Çaldım.
Keşke patlatsaydık be kardeşim.
Kim patlattı? Ben patlattım muhabbeti vardı kanka bir aralar, biliyor musun sen benim yayında?
Hayır.
Adam Kindred oynuyor kanka. Burada dalga dümen var ya, o patlatma muhabbeti. Bir şey oluyor kanka böyle. Kim patlattı lan bunu diyorum. <laughs> Çocuk diyor, ben patlattım.
<laughs> Komik kanka.
Am- <laughs> Salak ya.
Ben bu oyun bayağı kas. Kanka bir dur. Bir dur şunu keseyim. S**eceğim ama ha.
Yeah. Yeah, the McDonald's boys wake woke up. Unlucky.
Damn. Oh. Oh, oh. Did he ult himself? <laughs> He ulted the
Yine aldım, çıkıyorum.
Tamam, biz Nash'e giriyoruz.
Omurga kıranı sal bence abi.
Aldınız mı?
Aldık aldık.
Ama oyunu kazanalım ya inşallah. İnşallah maşallah. Her an kaybetmeye müsait bir oyun çünkü.
Kelebek kelebek kondu. Aa! Gururla göstereceğim size, gururla. Ananı satayım, nerede? <gasps> Ödüm koptu lan. Oğlum içinde yok sandım, kafayı yerdim ha. Bir dakika. Nasıl göstereceğim? Çok hızlı hareket ediyor ya. Heh. Chat gözünü seveyim ya. Ne bu? Ben çok korkarım chat. Ben korkarım.
Benimki bildiğim bok böceği ve... Ay bunu s**erim. Orospu çocuğu. Ben kapıyorum beyler ya. Sonra görüşürüz, bay bay.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?